Rüyanızda toprağın üzerinde, yerin üzerinde yalnız olarak, huzurlu olarak uyuduğunuzu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda, yaşadığınız bu günlerinizde maddi konularda olumlu olan gelişmeleri görmek için çok çaba gösterdiğinizi ve başarılı olduğunuzu size anlatıyorlar. Rüyanızda toprağın üzerinde huzurlu olarak uyuduğunuz için bu gördüğünüz rüyanızda maddi konularda olumlu olan gelişmeleri gelecek günlerinizde kısa zaman içinde göreceğinizi size anlatıyorlar. Rüyanızda toprağı gördüğünüz için toprak maddi konularda güçlü olacağınızı size anlatan bir rüya olduğunu bilmelisiniz. Yaşadığınız bu günlerinizde sabrederek ve acele etmeden beklemelisiniz. Gelecek günlerinizde maddi konularda olumlu olan gelişmeleri kısa zaman içinde göreceğinizi bu müjdeli olan rüyada size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.